Merhaba sayın izleyenler. Bugün size taşınmaz ikamet izni türünden bahsetmek istiyorum. Daha önceki videolarda da belli bir oranda bahsettim. Türkiye'de kalmanın, oturum izni almanın yollarından birisi de taşınmaz alıp taşınmaz ikamet izni almaktır. Şimdi burada önemli güncellemelerden ve taşınmaz ikamet izni alınırken, e, gerekli belgelerden bahsedeceğim. Önceki, yani burada bir tarihin altını çizmek istiyorum. on altı Ekim iki bin yirmi üç tarihinde taşınmaz ikamet izni alınması konusunda değişiklik oldu. on altı Ekim iki bin yirmi üç öncesinde ve iki bin yirmi iki Nisan'a kadarki olan dönemde taşınmaz ikamet izni alabilmesi için bir taşınmazın değerinin yetmiş beş bin dolar üzeri olması yeterliydi. Yani siz yetmiş beş bin dolar üzeri bir taşınmaz alırsanız, değerleme raporunda yetmiş beş bin dolar üzerinde bir taşınmaz alırsanız taşınmaz ikamet izni alabiliyordunuz. Bu kural, bir parantez daha açmak istiyorum. Nisan iki bin yirmi ikiden önce yetmiş beş bin dolar kuralı da yoktu. Yani iki bin yirmi birde alınan, iki bin yirmide alınan bir kur-, e, taşınmaz için yetmiş beş bin dolar limiti de yoktu. Herhangi bir limitte, e, değerde taşınmaz alınabiliyordu. Ve yetmiş beş bin dolar, e, durumu büyük şehirler için geçerliydi. Küçük şehirler için bu elli bin dolardı. on altı Ekim iki bin yirmi üç tarihinden sonra bu kural güncellendi. Büyük şehir, küçük şehir fark etmezsizin taşınmaz değerlemesinde ve tapuda resmi olarak, e, taşınmazın değeri iki yüz bin dolar üzerinde olması gerekiyor. Yani büyük bir güncelleme ve değer artışı gözlendi. Bunun altını çizmek istiyorum. Yani eğer siz on altı Ekim iki bin yirmi üçten sonra bir taşınmaz aldıysanız bu taşınmazın değeri, tapu değeri ve değerleme raporundaki değeri iki yüz bin dolar üzeri olmak zorundadır. Ve bunu birkaç taşınmazın toplamı olarak düşünmemeyiz. Bir taşınmaz için bunu konuşuyoruz değerli izleyenler. Peki siz daha önce bir taşınmazınız var. iki bin yirmide aldınız, iki bin yirmi birde aldınız, iki bin yirmi ikide aldınız ya da on altı Ekim iki bin yirmi üçten önce aldınız, on dört Ekim'de aldınız, on üç Ekim'de, on iki Ekim'de aldınız. Bu kural sizi etkilemiyor. Sizin kazanılmış bir hakkınız var. İkamet izniniz varsa bunu taşınmaz ikamet yenileyebilirsiniz. Hiç almasanız bile yine ikamet iznine başvurduğunuzda haklı, hakkınız saklıdır. Bu konuda bir tereddüt yoktur.
Peki bu güncellemeden bahsettik. Hangi belgeler gerekiyor taşınmaz ikamet izni için? Eğer burada bir ilk başvuru söz konusuysa vize bitiminden önce sizin e, bu başvuruyu yapmanız gerekiyor. İlk kural bu. Sonrasında gerekli belgeleri şöyle sıralayalım. Biyometrik fotoğraf dört tane, pasaport kopyası, vize kopyası varsa, son giriş damganız, pasaportunuzdaki Türkiye'ye girdiğinizde polisin vurduğu damganın kopyası, ikamet izni, yabancılar ikamet izni başvuru sigortası, harçların ödenmesi, ikamet izni ve kart ücreti harçların ödenmesi, tapu fotokopisi, belediyeden alınan numarataj belgesi, değerleme raporunun barkodlu, sayın izleyenler, barkodlu değerleme raporunun, ki bu web tapudan alınır, bunun kopyası e, ve D A S K e, sigortasının kopyası konulması gerekmektedir. Eğer bu bir yenileme başvurusuysa yine aynı belgeler gerekmektedir. Aynı zamanda adres kaydı ve üzerinize su, elektrik ya da doğalgaz kağıt faturasının konulması gerekmektedir değerli izleyenler. Böyle bir durum var. Siz bu başvuru yaptığınızda e, göç idarelerine, biliyorsunuz e, birkaç tane göç idaresi var. İstanbul örneğinden gidelim. İşte Sultanbeyli, Pendik, Esenyurt, Kumkapı, İstanbul gibi. Bunlardan birisini seçtiğinizde, farklı bir ildeyseniz yine o ildeki göç idaresinde randevu günü ve saatinde bu belgeleri pembe bir dosyaya koyarak ve pasaportunuzu da yanında bulundurarak ve ikamet izni kartınız varsa bunu da yanında bulundurarak bu dosyayı veriyorsunuz. Bir yıl ya da iki yıl başvuru tercih edebilirsiniz. İlk defa almışsanız belki bir yıl denenebilir. Sonrakilerde iki yıl başvuru şansınız vardır. En fazla iki yıl taşınmaz ikamet izni veriyorlar. Bunu da belirtmek isteriz. İstanbul özelinde konuşalım. Bazı ilçeler tamamen taşınmaz alımına kapalıdır. Mesela Fatih, Esenyurt, Küçükçekmece, Bahçelievler, bunun bir listesi var. Detaylar için bize ulaşabilirsiniz. Bu ilçelerden bir taşınmaz aldığınızda, yeni söylüyorum, e, kapanmadan önceki durumlar haklı, e, saklı kalmak üzere. Kapandı, kapanma duyurusundan sonra aldığınızda buralardan taşınmaz ikamet almanız mümkün değildir. Bunun altını çizmek isteriz. Yine kapalı mahalleler listesi vardır. O mahalleden de mesela Beyoğlu'nda Çatma Mescid, Çukur gibi, Şişli'de Cumhuriyet Mahallesi gibi. Buralardan da siz yine bu mahallelerden de taşınmaz alamazsınız. Çünkü buralardan aldığınız taşınmazla taşınmaz ikamet izni alamazsınız. Aynı durum diğer e, Türkiye'deki diğer şehirlerdeki bazı mahalleler için geçerlidir. Liste için zaten ayrıntılı bilgi için bize ulaşabilirsiniz. Böyle bir durum vardır. Ee, Mesela bu Nisan iki bin yirmi ikiden önce sizin de taşınmazınız yetmiş beş bin dolar bile değildi. Ama o zaman yetmiş beş bin dolar kuralı bile yoktu. Yani siz o dönemde hiç taşınmaz ikamete başvurmadınız. Şu an başvurmak istiyorsunuz. Başvurabilirsiniz. Çünkü sizin bir kazanılmış hakkınız vardır. Burada o süreler, o tarihler önemlidir. Ve en son dikkat edeceğimiz tarih de on altı Ekim iki bin yirmi üç tarihidir. Çünkü bu tarihte iki yüz bin dolar sınır kuralı getirilmiştir yeni taşınmaz sahibi alıcılar için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bilgi hukuk hakkında, hukuki konular hakkında, uluslararası hukuk, yabancılar hukuku konularında kanalımı takip edebilirsiniz. İyi günler dilerim.